Merhaba arkadaşlar, Murder Mystery 15 oynuyoruz ama 15. Evet arkadaşlar, Murder 15 yazarsanız görürsünüz arkadaşlar. Ben biraz oynadım. Oynamaya çalıştım. Gördüğünüz gibi 3 levelim. Yani bunu çok kasmadım. Sadece böyle tabanca açtım. Bir de arkadaşlar özellikleri size anlatayım. Ama bug'a giriyor. Evet, çok güzel. Video çekeceğimiz sırasında bug'a giriyor. Çok güzel. Çok iyi net gelmiş. Evet arkadaşlar, bakın. Benim teleskop diye bir şey var. Onunla böyle adamın tıkladığınızda innocent mi, şerif mi, katil mi onu anlayabiliyoruz. Çok güzel bir özellik ama sadece bir hakkımız var. Ama sonsuza dek elinizde kalıyor ama sadece bir kere bir oyun başı bir tane kullanabiliyoruz. Şerif olursanız kullanamıyorsunuz. Katil olursanız da kullanamıyorsunuz. Zaten şerif katil olunca çok kolay. Şerifsin mesela. Adam katil tık diye vurursun yani çok basit bir şey olur. O yüzden katil innocent'teyken bunu deneriz. Innocent olunca deneriz. Maç başlayınca ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben Paul'la buraya ben değil, en ortadakine oy verdim. Maç başlasın, ben geliyorum hemen. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet hadi bakalım, inşallah impostor olurum ya şerif olurum. Hadi hadi hadi, güveniyorum. Hadi. Oo. Tamam hadi. O. O. Dur bir dakika. Oo. Kimi denesek? Bak o adam kaçıyor. Bakayım, buna deneyeceğim. Ben bunu deneyeceğim. Imposter'mış. Bakın arkadaşlar, senin innocent. Innocent yani bu katil değil. Tamam arkadaşlar, bu katil değil. O zaman imposter vermedik. Tamam, kaçıyor o zaman. Kaçın. Saklanmalıyız. Evet, saklanalım. Şurası güzel mi? Aa, buraya yapıyorlar. Hayır bakın bu imposter. Gizli yer. Gizli yer. Verme gel verme. Yok. En yukarısı en güvenlidir. Bence. Bence duvar işi vardır yani. Arkadaşlar benim yerimi söylemeyin lütfen. Söylemeyin bak. Ayıptır, günahtır bak. Aa, ben görebiliyor muyum? Benim buradan görünüyor mu? Görünüyormuş. Böyle görünüyor mu? Aa, ben görebiliyorum. Aa, ay, ben böyle yaptım. Bakalım. Görünmüyorum. Tamam. Abi görünmüyorum değil mi? Görünmüyorum değil mi? Evet. Ben görebiliyorum. Evet arkadaşlar, gelelim ben size. Ya böyle bir sıkıcı değil mi? Değil mi? Saklanmaktan şerif ölürse biz şerifin tabancası sanırız. Biz yine olabilir. Anam, anam be. Adam be, bizim şerif şeriftir. Tamam arkadaşlar, öldürdük, bizim bu bizim işimizde. Tamam arkadaşlar, ben tekrar oyun başlasın geliyorum.
5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Aynen. Evet, giriyoruz. Evet, inşallah katil olurum ya da şerif olurum. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben ilk oyuna girdiğimde murder olmuştum. Bayağı şansım düşük. Gördüğünüz gibi. Sonra şerif. Sonra murder, şerif, murder. Sonra yine sordum. Çok zor oldu. O yüzden böyle çok düşük. Lütfen bana kızmayın. Çok düşük. A 4 oldu lan. İyi arttı. Arttı arttı. Daha fazla. 5 oldu. Ya, iyi. Tamam. Aynı adamı da deneyeceğim. Aynen sen. Ya sen ne innocent şey yapalım. Kat. Ay ona şüphelendim bak. Ondan şüphelendim. Evet. Dönelim, biz katili bulmalıyız. İyi katil olduğunu da bulamadık. İyi o zaman birisini öldürmeliyim. Öldürmelisini bekliyoruz. Yani yalan söylüyorsunuz belki. Abi herkes birleşik diyor. Baba! Baba diyorum. Baba! Baba mı dedim? Ne diyeceğim? Aa, bu ne abi? Abi yani biz. Abi abi bir şey söyleyeceğim, orada birisi. Yoksa bana mı göre bakayım. Lan! Bu katil, bu katil, bu katil. Katil gördüm lan. Kaç, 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 kaç. Bu mu lan? Ay! Arkadaşlar biraz sıkıntı olmuş olabilir. Ben diğer oyunda görüşürüz. La oyunu tam durdurdum lan. Öldürdü bizim şey ya. Ben öldürünce neden öldürdünüz? Tam maç başlasından geliyorum. MC, MC. Minecraft istiyoruz. Tamam hadi dur. 1-0 tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım inşallah bu oyun güzel olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hey, İnşallah murder olurum. Ya bu ne? Innocent'te devam mı? Devam ki mi Innocent? Hadi bakayım. Innocent devam. Innocent devam. Devam ki. Ya seni denemek istiyorum. Ben tam Innocent. Ya ben ne dedim? Tam bundan kapısına dedim. Abi sabahtan beri ben buradayım. Lan! Abi baba. Abi baba. Abi. Baba ben öldüm. Bu nasıl bir şey? Tam diğer oyunda görüşürüz ya. Bu nasıl bir şey? Saçma bir şey. Evet arkadaşlar bir sabahtan beri onları bekliyorum ya. Siz tabii tık tık diye izliyorsunuz. <laughs> Sabahtan beri onları bekliyorum ben. 2 dakikadır bekliyorum ama bitmiyor. Bitmiyor ya. Vallahi gerçekten. Canım sıkıldı be. Abi burası mı? Burası. Hadi bakalım. Ben başlayalım, maç geliyorum. Ve başlıyor. Evet. Bakayım katil olma oranımız, şerif olma oranımız da çok tamam. Bakayım dur. Bakayım hadi. Bak hadi tıklıyorum hadi.
Aa, iki şans oldu ya. Bu nasıl bir şans ya? Bu ne ya? Aa, iki şans oldu. Nedir? Çok iyiyim. Nedir oldum? Çok iyi şu anda ben öldüreceğim. Adam beni gördü. Abi bu ne ya? Kim bana vuracak? Ay, birisi bana vurmaya çalıştı ama vuramadı. Kimdi o? Aga baga girdi. Adam yok. Bunun içine mi girdi? Bunun içine giriyor. Bazen kişiye giriyor da o yüzden ben buraya bakıyorum. Tamam, bakayım sen.
Rabiyeci. Duyuyor musunuz beni?
Aa! Ya, ya. <laughs> O kadar kişi öldürdük ya. Bu işte olmaz ya. Tam diğer oyunda ben görüşürüz. Ve giriyoruz oyuna. Hadi ben imposter yap hadi. Ama abi kim söyledi benim yerime? Ya.
Su getiriyorum. He? Evet.
Bu impostermış. Ay imposter. Crewmate'miş. Bu imposter. Bu imposter. Bu imposter.
Kayracığım.
Evet arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Abi burada bir sürü kişi var. Ay şerif. Şerif öldür. Şerif öldür. Ya abi bu ne ya? Önüne geçiyorsunuz ya. Diğer maçta görüşürüz arkadaşlar. Lan o adam o kadar noob'tu ki bu adamı öldürdü. <laughs> Bu adam çok buraydı. Tamam diğer maç görüşürüz. Evet gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi inşallah katil ya da şerif. Ya yeter, bıktık ya, bıktık. Bıktık. Şüpheli bir yerisine bakıştıracağım. Şuna bir bakayım. Bu bence değil olmayabilir. Değil değilmiş. Evet hakkımız bir daha kaçar. Şimdi nane yemedim mi? Yemedim. Hadi yürek hayatım. Öldürüm. Aha. Kim katil? Kim katil? Kim katil orada? Kim katil orada? Kim katil? Kırmızı tişört. Aynen aynen. Kırmızı tişört ya. Arkadaşlar devamı gelmesi istiyor. Arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Tamam ben bundan kaçmaya çalışırım, tamam mı? Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Adam be! Adamın dibi be. Tamam hadi hoşçakalın arkadaşlar. Seviyorsunuz. Hoşçakalın.